Şöyle ortasından da almak <laughs> istiyorum. Evet. İnanamıyorum. Şuranın güzelliğine bakın. Çok güzel oldu. Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir tatlı yapacağız arkadaşlar. Son zamanlarda fenomen bir tatlı olan soğuk baklava yapacağız arkadaşlar. Orjinaline kesinlikle sadık kalacağız. Ee, tek farkı e, baklava yufkasını kendimiz değil, hazır baklava yufkasından kullanacağız ama e, içindeki malzemeleriyle birebir aynısı olacak. Ee, öncelikle şerbetini hazırlıyoruz arkadaşlar. Şerbeti içinde üç su bardağı toz şekeri, üç su bardağı şeker ekledim ve üzerine bir su bardağı su koydum arkadaşlar. Şekeri eridikten sonra su, sütünü e, ilave edeceğiz. Bu şerbetin özelliği soğuk bir şekilde e, kullanmak lazım arkadaşlar. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk. Yani gerçekten çok buz gibi soğuk olacak. İçindeki şeker eriyene kadar bu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu tatlının özelliği arkadaşlar e, sudan çok sütün olması. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şerbetimin şekeri eridi. Köpük köpük oldu. Bu şekilde olması gerekiyor. Bu aşamadan sonra bir litre süt katıyorum arkadaşlar. Bunu şimdi sadece bir taşım kaynadıktan sonra çok beklemeden altını kapatacağım arkadaşlar. Bir, bir taşım kaynaması yeterli bu şekilde. Sütümüzün kaynamasını beklerken arkadaşlar e, mümkünse başında bekleyelim. Hiç beklemediğimiz bir anda taşabiliyor. Tabii siz diyeceksiniz bu kadar süt ne ara böyle çoğaldı diye. E, ben arka tarafta e, yani kamera arkasında üzerine bir pakete daha yakın süt ekledim arkadaşlar. Çünkü ben iki büyük tepsi yapmak istiyorum. E, size verdiğim ölçüler bir tepsi içinde. Ölçüleri zaten açıklama kısmına yazacağım ben arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi sütüm kaynamaya başladı. Bu aşamadan sonra sütümü ocaktan alıyorum. Yoksa taşacak. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz şerbetimiz için. Bunun için öncelikle bir paket krem şantiyi bardağa boşaltıyorum. Siz bunu sütle de yapabilirsiniz ama ben kremayla açmak istiyorum. Çünkü bunu Türkiye'de orijinalinde e, sıvı krem şantiyle yapıyorlar. E, burada da sıvı krem şantiyi bulamadığımız için ben bu şekilde sıvı krem şanti tadını yakalamak istiyorum.
Krema ile krem şantiyi açıyorum arkadaşlar. Evet, sanıyorum o tadı yakaladım. Şu an tam sıvı krem şanti tadında. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıvı krem şantimi diyeyim artık. Sıvı krem şantimi sütüme yavaş yavaş katıyorum. Şimdi iki paket vanilya katacağım. Şerbetimiz bu kadardı. Bunu şimdi ağzını kapatıp iyice soğuduğuna emin olduktan sonra buzdolabına koyacağım. Bu çok önemli. Çünkü şerbetimizin buz gibi soğuk olması gerekiyor. Şerbetimizi yaptık. Şimdi tatlımızın kaymağını yapıyoruz. Bunun için iki su bardağı süt ve dört yemek kaşığı irmik katıyorum arkadaşlar. Bu şekilde koyulaşana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kaymağım koyulaştı. Ocağımın altını kapatıyorum ve kaymağımı soğumaya bırakıyorum. Şimdi e, tatlımızın tereyağını hazırlıyorum. iki yüz gram tereyağını eritiyorum arkadaşlar. Tereyağını eritip sade yağ yapacağız arkadaşlar. Onu da göstereceğim size nasıl o hale geldiğini. Öncelikle yağımız iyice eriyecek. Gördüğünüz gibi tereyağım eriyor ve alttan alttan saydamlaşmaya başladı. Şimdi üzerindeki bu köpükleri ince tabaka halinde alıyoruz arkadaşlar üzerinden. Eğer bunu bu şekilde yapmazsak bu köpükler yanacak ve tatlımız üzerinde hiç görün-, hoş bir görüntü olmayacak maalesef. O yüzden bunu almamız gerekiyor. Tereyağımı sade yağ haline getirdim. Üzerindeki köpükleri aldım. Gördüğünüz gibi altın sarısı saydam bir renk alması gerekiyor. Çok fazla yakmadan ocaktan alıyorum yağımı. Şimdi e, tereyağıma bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Şimdi tatlımızı yapmaya geçiyorum. Ee, bunun için öncelikle tepsime, ben, benim tepsimin boyutu bu kadar. Siz bu kadar büyük yapmanıza gerek yok. Ee, ben e, başka yere göndereceğim için iki tepsi yapacağım ve böyle büyük tepsilerde yapmak istiyorum. Ee, iki tane, iki yemek kaşığı e, yağımdan her tarafına yayıyorum tepsimin. Şimdi baklava yufkamı seriyorum arkadaşlar tepsime. Her katını yağlıyorum arkadaşlar. Bu işlem çok önemli. Tatlımızın kabarması için ve ara katlarının birbirinden ayrılması ve lezzetli olması için. yirmi kat bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ama bu tatlı inanılmaz lezzetli ve inanılmaz hafif, çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi kaymağını sürüyorum eşit bir şekilde. Bu kaymak bu tatlımızı o kadar hafif hale getiriyor ki anlatamam size. Ee, çok lezzetli oluyor. Yani çok hafif. Ee, bir kere de üç dört dilim rahatlıkla yiyebilirsiniz. Normalde şöbiyetlerde kullanılan tarif e, kaymaktır bu. Evet arkadaşlar, özellikle bu tatlıya ben şöyle dövülmüş ceviz değil de böyle elimle ufalayarak iri iri seviyorum. Tabi dilerseniz siz fıstık da kullanabilirsiniz ama ceviz kullanacaksanız eğer bu şekilde elinizle ufalarsanız böyle daha iri olmuş oluyor. E, dişe gelsin istiyorum ben. Bana göre daha lezzetli oluyor. Ee, sadece e, bir kat ceviz ve kaymak kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrardan aynı şekilde aşağıya kaç kat kullandıysak o şekilde kullanıyorum. Şimdi kesmeye geçiyorum arkadaşlar. Normal baklava dilimi gibi olmayacak. Biraz daha büyük oluyor bu tatlı. Şöyle dört parmak kalınlığında kesiyoruz arkadaşlar. Kare dilimler halinde tatlımızı kestik. Şimdi artık kalan tereyağımı tekrar tatlımın üzerine gezdiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağını döktüm. Bir şey göstermek istiyorum size. Böyle baklavamızın bombe olması için özellikle şu aralarına şu şekilde açılmasını sağlayın arkadaşlar. Bu şekilde bombe oluyor baklavalarımız. Öncelikle yüz seksen derecelik fırına veriyorum arkadaşlar. on beş yirmi dakika e, hafif pembeleştikten sonra yüz seksenden yüz kırk dereceye düşüreceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, baklavamı fırından çıkardım ve ilk sıcağı çıktı. Şimdi soğuk şerbetimi sıcak tatlımla buluşturma zamanı. Dediğim gibi şerbet çok soğuk olacak ama e, tatlımız sıcak oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlımız şerbetini çekti. Artık bu aşamadan sonra süslemeye geçebiliriz. Ben süslemek için çikolata değil de kakao daha çok yakıştırıyorum. Çikolatalı da denedim ama bana göre çok ağır geldi. Yani bir dilim zor yendi diyebilirim. Ama kakao olunca bence daha hafif oluyor. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz tabii ki.
Şu kadifemsi dokuya hayran kaldım şu an. Resmen. Biraz da renk vermesi açısından, canlı bir renk oluşturması açısından fıstık serpmek istiyorum. Tam ortasına. Evet arkadaşlar, şimdi sunum aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle ortasından da almak <laughs> istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. İnanamıyorum. Şuranın güzelliğine bakın. Çok güzel oldu. Ay. İşte tam istediğim tatlının dibinde şerbet, bu şekilde şerbet kalması çok önemli. Ee, demek, bu demek oluyor ki tatlımız çok güzel şerbetini aldı. Tam kıvamında. Şerbeti de tam kıvamında oldu. Şimdi size çıtırtısını da dinletmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cevizler, iri iri cevizler ve içindeki kaymak nefis nefis. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Eğer e, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.